29 Ekim size neler hissettiriyor?
29 Ekim bize Türkiye'nin kurtuluşunu hissettiriyor. Demokrasiyi hissettiriyor. Türkiye Cumhuriyeti dediğiniz vakit aklımıza ilk evvela gelen şey demokrasi, kurtuluş, hak ve hürriyet. Bunlar hissettiriyor.
Efendim peki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı eskisi gibi coşkuyla kutlanıyor mu sizce?
Kutlanmıyor. Ben kutlanmıyor diyorum. Evvelden işten kutlanıyordu, şimdi gelişi güzel.
Peki siz önceki bayramları da görmüş birisi olarak önceden nasıl kutlanıyordu bayramlar?
Bayramlar önceleri öğrenciler bir taraftan, vatandaş bir taraftan, halk bir taraftan yürüyüşe çıkardı. Demokrasi yürüyüş. Şimdi yok öyle bir şey. Vatandaş durdu, durdu. Vatandaşta değişiklik var, çok değişiklik var. O hani sizin akıllı telefonlar var ya, onlar bozdu vatandaş. Mustafa Kemal Paşa hayatta olsaydı bu olanların hepsini var ya toplardı bir karanlık odaya, hepsini keserdi. Hayatta olsaydı ben elini öperdim o adam. Yenilikler yaptı, çok devrim yaptı. Yani tarif edilmez, yaşanır.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı deyince size neler hissettiriyor?
Bize Atatürk'ü yakınlaştırıyor. Tekrar hatırlatıyor. Ne zorluklar içinde bu Cumhuriyeti kurduğunu hissediyoruz yani. Ana fikir bu.
Peki efendim 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı eskisi gibi coşkuyla kutlanıyor mu sizce?
Bu kısıtlamalardan sonra olmuyor. Yani eskiden işte stadyumda şurada burada belediyelere göre bir kutlama oluyor. Yine de yapılıyor tabii de. Yapılmıyor denmez de. Eskiden daha coşkulu olurdu zamanımızda diye düşünürüm yani.
Sizin zamanınızdaki kutlamalardan örnek verebilir misiniz bize?
Resmi geçitler, şunlar bunlar, talebeler daha faaldi. Yani şimdi şuraya oturuyorsun, müzikten başka bir şey yok. Yani biraz yavan geçiyor yani.
Atatürk hayatta olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Nur ol, yaşa, daha uzun ömürlü ol derdim ve bu millet sana hayran derdim. Başka ne diyeyim ya?
Efendim bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Peki bu bayram size neler hissettiriyor?
Yani bize ülkemizin nerelerden nerelere geldiğini gösteriyor. Hani bence bayramlarımızı kutlamak çok güzel. Hem milli hem dini bayramlarımızı kutlamak çok güzel bir his. Yani biz okulumuzda da kutladık bugün. Yani çok gurur verici bir şey ve ülkemizin böyle bayramlarını kutlayabilmesi, bunlara saygı gösterebilmesi ve birlikte olabilmesi çok güzel bir şey.
Sizce kutlamalarda beklediğiniz yoğunluk var mı? Biz vatandaş olarak artık kutlamalara önem veriyor muyuz?
Aslına bakarsanız şu anda hani küçüklüğümde olduğu kadar bir çok insan gelmiyor. Küçükken daha çok insan geliyordu ama şu an hani Z kuşağı falan diyenler de oluyor. Bu sürelerden sonra biraz daha pandemi döneminden de sonra yeni yeni kendimize geliyoruz. Bence bundan sonra daha çok katılım olur.
Z kuşağı dediniz. Peki Z kuşağı sizce bu konulara duyarsız mı?
Bazı kısımları evet olabilir tabii ki. O biraz da sosyal medyadan kaynaklanıyor olabilir. Ama genel olarak yani %80'lik bir kısmı bence duyarlı.
Peki Atatürk hayatta olsaydı ona ne demek isterdiniz?
Çok teşekkür ederim atam, bize böyle bir ülke bıraktığın için. Bu kadar gururla ve coşkuyla sokaklarda yürüyebilmemizi sağladığın için gerçekten çok teşekkür ederim.
Keşke de görebilseydim. Çok güzel olurdu.
Teşekkür ediyorum. Eski kutlamalar artık kaldı mı?
Kızım onlar kalmadı. Eskiden halk birbirine daha sargındı, kardeş gibiydi. Hiç ayrım gayrım olmazdı. Komşu komşuyu çok severdi. Bayram deyince herkes üstünü başını giyinir, koşa koşa bayrama giderdi. Şimdi ben bakıyorum, Eskişehirliyim ben, doğu büyüme. Eskişehir'i gezdim, hiçbir bayram havası yok. Eskiden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı deyince bütün evlerde bayrak gördüm. Bak kaç tane bayrak görüyorsun? 4 tane, 5 tane. Eskiden her evde bir bayrak çıkıyordu. Bayramımız zaman buna da şükür diyoruz. Allah bunları da aratmasın. Daha iyi günlerimiz inşallah olur diyorum ben.
Peki efendim, bu duyarsızlık neden kaynaklanıyor sizce?
Umudum var. Vallahi kızım ben onu da bilemiyorum yani şimdiden kanaatlandı. Halktan desem halk değişmedi. Aynı halk. Aynı benim bildiğim Eskişehir'in halkı. Değişen bir şey yok. Gelen giden var ama halk yine aynı halk. Ya halk soğudu ya biz soğuduk. Yani eski özlemler, eskiden aşklar yok.
Efendim, son olarak Atatürk eğer yaşasaydı ona ne demek isterdiniz?
Ne desen az gelir, çok büyük bir insan. Ona yalvarsak da çıkarsak da ya dualarımızı esirgemiyor zaten. Onun gibi insan bir de gelmez zaten. Gelmesi de mümkün değil. Yani Atatürk gibi gelmesi mümkün değil. Yani Atatürk demiş ki Türk milleti cesurdur. Türk milleti çalışkandır. Bizde onlar bitti. Cesurluğumuz bitti, çalışkanlığımız bitti. Yani Atatürk'ün kelimelerini biz yoluna gitmedik.
Bu bayram size neler hissettiriyor?
Atatürk'ü hissettiriyor ilk başta. Bundan sonra ilelebet Cumhuriyetimizi gençlerle beraber korumak üzere bütün vücudumuzla, gücümüzle, her şeyimizle çalışalım. Eskiden mesela daha güzel tanklar, manklar, Cumhuriyet bayramları daha neşeli bir şekilde geçiyordu. Fakat gittikçe sönmeye başladı bu Cumhuriyet meşalesi.
Atatürk yaşasaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Türkiye'yi kurtardığı için ona binlerce defa teşekkür etmek isterdim.
Bayram mutluluk veriyor. Ya Atatürk'ün anlamamızı sağlıyor. Yani şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyelim. Yani şehitlerimizi anmamızı, yani Türkiye'yi daha iyi anlamamızı sağlıyor. Kısacası çok güzel bir yer gün yani.
Gereken kutlamalar sizce yapılıyor mu? Yeterli yoğunluk var mı kutlamalarda?
Yani yoğunluk var aslında. Ülkemizde yoğunluk bayağı var. Yani okullarda falan her yerde yapılıyor yani.
Ki Atatürk yaşasaydı ona ne demek isterdiniz?
Allah razı olsun derim.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı yani benim için ise bir gurur, bir yani Türkiye'mize temsil ettirtiyor.
Kutlamalarda eski yoğunluğu görebiliyor musunuz? Büyüklerimiz diyor ki eskiden kutlamalar böyle değildi. Daha yoğunluk ve daha coşkuyla kutlanıyordu aslında. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bence haklılar çünkü normalde ise şimdi ise kutlama az, yani sadece okullarda oluyor. Normal şimdi ise çarşıda falan filan gezdiğimiz zaman da ise normal çok az kutlama oluyor yani.